Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeniden bir koalisyon savaşı videosu çekiyoruz. Arkadaşlar diğer videolarımda anlattığımdan biraz detaylı bilgi paylaşacağım. Bundan önceki video attım. İzlediğiniz için teşekkür ederim öncelikle. Şimdi o videoda gelen sorulara göre bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. Tamamını izlerseniz daha detaylı bilgi sahibi olursunuz. Ve destekleriniz için abone olan arkadaşlara teşekkür ederim. Abone olmak isteyenler de abone olabilir arkadaşlar. Takip etmek isterseniz biz sizlerle güzel videolar çekebiliriz. Arkadaşlar şimdi koalisyon savaşının mantığı şu arkadaşlar. İlk önce gördüğünüz gibi biz önce karlı kısımdayız arkadaşlar. Yukarıdaki işaretlerden görebilirsiniz. Karlı kısımda şöyle bir şey var arkadaşlar. 3 tane başta savunma kaleniz var arkadaşlar. Doğu Hisarı yazan kısımlar. Siz öncelikle o kaleleri sağlamlaştırıyorsunuz arkadaşlar. Karşı rakibiniz gördüğünüz gibi buradaki yeşillik kısımdakiler ilk önce şu yandaki şu kaleleri geçmek zorunda. Diğer dağlık kısımda olanlar ise şunların ikisini. Arkadaşlar siz öncelikle bu vezirlerinizi nasıl yerleştireceksiniz? Mesela tıkladık arkadaşlar. 104 kişi şu an ve 104 tane vezir eklenmiş. Arkadaşlar burada müsait olan vezirleriniz burada arkadaşlar. Bunları buraya yerleştirebilirsiniz. Fakat yerleştirmeden önce bunu koalisyonunuzla bir düzen halinde yapmalısınız ki ilk önce bu kaleleriniz yanacağı için ilk önce bu kalelerinizi güçlendirin. Sonra saldırıyı düşünün. Arkadaşlar bir de Doğu Ambarı diye bir şey var arkadaşlar. Sizindeki batı olabilir. Diğer ambar şey olabilir. Arkadaşlar buraya politika vezirinizi ekliyorsunuz. Çünkü tahılınızın yükselmesi gerekiyor. Tahılınız sizin savunma vezirlerinize güç verecektir. Yenilmelerini biraz daha zorlaştıracaktır. Arkadaşlar burada eklediğiniz vezirlerinize ekstra bir birlik savaşlarında tahtı saltanatta olduğu gibi ferman tarzında kalkan kullanabilirsiniz. Yenilenmeleri kullanabilirsiniz. Buradaki durumunuz elmasınıza bağlı arkadaşlar. Tıkladığınızda mesela burada görüyorsunuz şu an benim vezirim Bennu saldırı veziri arkadaşlar burada koyduğum için Doğu Hisarı'na. Onları sonradan ekleyebiliyorsunuz ve savaş anına gelelim arkadaşlar. Videoyu kısa tutacağım sizi yormamak amacıyla. Mesela buradaki tıkladık Efehan koalisyonuna. Arkadaşlar burada saldırı yaparken bakın dövüş yeteneği diye bir şey var. Siz koalisyonunuzda atıyorum 4 tane birlik var. Arkadaşlar ikişer birlik halinde dağılın. İki birlik yeşil kısma, iki birlik dağlık kısma. Bu şekilde saldırı yaparsanız arkadaşlar daha çabuk düşmanlarınızı yenebilirsiniz. Mesela tek bu koalisyonda odaklanırsanız arkadaşlar diğer koalisyon sizin kalenizi yakacaktır. O yüzden iki birlik dağılmaya çalışın ve mesela birliğinizde 4 birlik var koalisyonunuzda. İki birliği buraya yönlendiririz arkadaşlar. İki birlik mesela 25'erden 50 kişi değil mi? Şimdi burada Gördüğünüz gibi bizim şu an karşı rakibimiz 340 tane vezir koymuş. Arkadaşlar 50 tane vezir tıkladınız. 50 kişi şu an saldırı. Mesela iki birlikte 50 kişi saldırı. 50 kişi şuradaki sonsuz saldırı kısmında 300 elmasla vurduğu zaman arkadaşlar 5'er defa veziri vuracağı için karşı tarafı komple yenmeniz avantajı olacaktır sizin için. Arkadaşlar her kestiğiniz saldırıda şu yukarıdaki 13.000'lik kısım onar birim düşecektir arkadaşlar. 5 tane veziri kestiğinizde onar birim düşecektir. Ona göre saldırı yaparsanız arkadaşlar yani şu 300 elmaslık size 10 birim kazandıracaktır. Ve 50 kişinin bunu attığını düşünün arkadaşlar. 5'er saldırı ve 500-500 düşüreceksinizdir bu sayede. Ve 15 tane de saldırma hakkınız var arkadaşlar buradaki enerjinizle birlikte. Ve savaş kısmında buraya yeni şeyler eklenecektir arkadaşlar. O şekilde yapabilirsiniz savaş düzenini. Onun haricinde diğer videolardan farklı bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Gelelim mesela arkadaşlar vezirlerimizin seviyeleri var. Bu vezir seviyeleri savaşta çok önemli arkadaşlar. Sadrazam kıyafeti giydirdiğimiz vezir mesela Kızıl Eftelya 8 defa vurmuş oluyor. 8 kat kuvvetinde vurmuş oluyor. Diğer kırmızı kıyafetler ise bak şuradan daha ayrıntılı göstereyim arkadaşlar size. Sadrazam 8 defa, vezir kaftanı dediğimiz kırmızı olan vezirlerimiz 5 defa, paşa kaftanı olanlar 3 defa, efendi kaftanı olanlar 2 defa ve hiç kaftan giymeyen bey kaftanları ise bir defa bir katı kuvvetinde oluyor arkadaşlar. Ona çok dikkat edelim. 8 kat kuvvet olacağı için arkadaşlar şu an bizim rakibimiz Sin City Birliği 148. sunucuda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altta da şöyle göstereyim. Şu an bizim iki katı kuvvetimizde DG'leri var. Ama işte bizim avantajımız şöyle bir şey arkadaşlar. Online süreniz ne kadar yüksek olursa sizin avantajınız o kadar yüksek olacaktır. Yani siz burada hemen savaş başladığında arkadaşlar ikişer birlik halinde direkt bu sonsuz saldırıyı kullanıp veya diğerlerini kullanırsanız öne geçme avantajınız olur. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada loncaya git kısmı var arkadaşlar. Loncaya giderek işte koalisyonunuza kaynak ve istihbarat toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz. Onlar da bunları veriyor arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Sizin koalisyon lideriniz veya koalisyon liderinizin atadığı bir komutan size bunları sağlayabiliyor. Bu loncaya git dediğimiz yerde arkadaşlar belli bir sürelerde size tüccarlar gelecek arkadaşlar. Onları toplamaya çalışın. Arkadaşlar her koalisyonda şu an aşağı yukarı 110 kişi falan var. Yani topladığınız zaman 110 bin civarı mesela istihbarat kaynak toplayacaksınız arkadaşlar. Buradaki şeyler mesela kıymetli kaynak 224 bin. Bu gözünüzü korkutmasın. Çünkü sizin topladığınız şey daha fazla olacaktır. Bir de şöyle bir şey anlatayım arkadaşlar. Girit zamanı.
%20'lik onu bulabilirsem şu an şuradan. Evet, şurada şifa çeşmesi arkadaşlar. Girit'e vururken arkadaşlar %20 daha fazla vurmuş oluyorsunuz. Bunu komutanınız, koalisyon lideriniz alır mutlaka akşam 8'de ve savaş 7'de başlıyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Aktif olmaya çalışın savaşta. Dediğim gibi bunu aldığınızda Girit'e de %20 fazla vuruyorsunuz. Bunu da kullanabilirsiniz. Birlik lideriniz sizin için daha avantajlı olur. Sadrazam kıyafeti 8 defa, diğeri 5, 3, 2, 1 şeklinde gidiyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Mesela sadrazam veziriyle vuracaksınız arkadaşlar. 8 kat vurduğunu söylüyoruz ve sonsuz saldırı attığınızı düşünün. Yani karşı tarafınız, rakip birliğiniz, işte koalisyonunuz, Sin City mesela 148. Sunucuda bizden bir yıl önce açılmış. Biz 1262'deyiz. Ama bizim avantajımız aktif olup onları kalelerini yakıp bir an önce ilerleyebiliriz arkadaşlar. Ve müttefiklik olayı var arkadaşlar. Önce iki koalisyon toplanıp diğer koalisyonu yakabilirsiniz. Böyle bir anlaşma da yapabilirsiniz kendi aranızda. Konuşarak güzel bir etkinlik olur arkadaşlar. Ben videoma katıldığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Savaş esnasında yeni bir video çekeceğim arkadaşlar. Umarım güzel bir savaş olur, güzel bir etkinlik olur. Ve 3 koalisyon arkadaşlar, aşağı yukarı 330 kişinin savaştığı bir oyun. Sanırım birazcık hatalar olacaktır. İleride adminlerden ricamız da bu savaşları sadece kendi bölgemizdeki koalisyonlarla yapabilirsek güzel olur. En azından yakın günlerde açılmış olur. Bizim için daha güzel olur. İnşallah böyle bir şeyler de yaparlar arkadaşlar. Şu an çok kötü durumda. Bizden bir yıl önce açılmış sunucuda yan hesapları bile şu an bizim DG'mizde arkadaşlar. O yüzden bakalım savaşta neler yapabileceğiz. Bu savaş koalisyon savaşını tanıma savaşı olacak. Kesinlikle kazanma gibi bir düşüncemiz yok ama inşallah da kazanabiliriz. Aktiflik çok önemli. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi günler.